<laughs> DEMİRCİ'nin ÇANAKÇI KÖYÜNDE Rahime Demiröz kornişon salatalık topluyor.
Efendim hocam.
Rahime Hanım kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin hocam.
Ee, emeğinize sağlık. Ee, kornişon bahçeniz çok güzel.
E, teşekkür ederim, sağ ol.
Buraya sen mi bakıyorsun, Şerif abi mi bakıyor?
Buraya Şerif abi bakıyor.
Sen bakmıyor musun?
Ben atlayıcı, ben topluyorum.
Ha, sen toplayıcı.
Ben topluyorum, <laughs> ben amele.
Amele mi?
Evet.
Vallahi bana kalırsa sen amele, esas patron sensin.
Ya ben diktim, çapaladım, yetiştirmedim. O ilacına bakıyor, sulamasına bakıyor.
Ha, damlama sulama yapıyorsunuz.
Aynen o, o damlamalara bakıyor.
Ama çok güzel bu, hem gür hem böyle yemyeşil.
Evet.
Bunu gayet güzel yetiştirmişsiniz. Nasıl bakım yaptınız buna?
Ya bunun ilacını böyle şeyli veriyoruz.
İlaç derken ne ilacı?
İlaç işte mantar ilacı veriyoruz hocam ya.
Ha tamam, o zararlı değil insanın şeyine.
Ölçülü veriyoruz. Sayılı veriyoruz. Sayılı günlerde veriyoruz. Öyle her aklımıza geldiğinde vermiyoruz. Sayılı günlerde veriyoruz. Ölçülü veriyoruz. Bol bol veriyoruz işte. Bunu ilaç atmasan böyle yaşayamaz bu. Ama en önemlisi de su. Suyunu bol veriyoruz. Suyumuz da bol Allah'a şükür.
Her gün suluyorsunuz mu?
Suyumuz güzel, suluyoruz. Her gün suluyoruz.
He. Ha bak şimdi, şimdi buna birinci sınıf mı artık bunda?
Hı. Evet, onlar birinci sınıf hocam.
Tamam.
Suyumuz bol, suda sıkıntımız yok Allah'ımıza şükür. Hani bol bol suluyoruz. İlacını da eşim düzenli atıyor, güzel atıyor. Hani ben diktim, yetiştirdim, çapalayıverdim.
Evet.
O da işte beraber topluyoruz. Ne yapalım?
Parası senin mi oluyor?
Parası yarısı onun, yarısı benim.
Ha, öyle yani.
Ölçtüz parayı. Yapacak bir şey yok hocam.
Şerif abinin paraya ihtiyacı yok ya, hepsi sana versin.
Ya şimdi onun da hakkı var.
İhtiyaçları var.
Emeği var yine üstünde. Yarısı benim olacak, yarısı onun olacak.
Tamam. Şimdi sizin köyde asıl gelir kaynağı kestane değil mi?
Yapacak bir şey yok. Asıl kestaneydi hocam da kestaneler bu yıl aha bak yağmur yağmayınca başında kozalaklar yerleşmedi.
Ya herkes yağmur yağsa diye bekliyor.
Yağmur bekliyoruz Rabbimden ama inşallah.
Bu sene şey oldu işte, don oldu. Kirazdan insana para kazanamadı.
Aynen, aynen, aynen. Bu yıl sadece biz değil hocam, hep üreticiler, çiftçiler hep böyle köyde.
Boynu bükük kaldı, evet.
Evet, hep çiftçiler hep böyle mağdur ama ne yapalım? Cenab-ı Allah hepsi, yapacak bir şey yok.
Sağlık ol. Evet.
Elden gelen bir şey yok.
E siz bunu kaç yıldır yapıyorsunuz Rahime abla?
Biz bunu bayağı sekiz dokuz senede beri yapıyoruz hocam.
He. Hep bu tarlada mı yapıyorsunuz?
Aynı tarlayı yapıyoruz işte buraya. Ya bizim burada evimizin önü hem işte geliyoruz, gidiyoruz, bir karnımız acıyor, çay demleyip geliyoruz, yiyoruz, içiyoruz, tekrar bir daha geliyoruz.
He, şurası eviniz, evet. Sizin taze fasulyeniz de güzel oluyor.
Öyle.
Şerif abi getiriyor bazen de, bu sene yok mu taze fasulye?
Taze fasulye kalmış. Bunu yapalı biz fasulyeyi bıraktık.
Öyle mi? Ha, size getirmiyor Şerif abi.
Evet, fasulyeyi bıraktık. Eskiden fasulye yapıyorduk. Biz bundan sekiz dokuz sene önce taze fasulye yapıyorduk.
Evet.
Onu haftadan haftaya topluyoruz. Bunu her gün aşırı topluyorum. Bir gün topluyorum, bir gün toplamıyorum.
Bir de hafta sonları herhalde paranızı alıyorsunuz peşin peşin.
Tabii, tabii alıyorduk.
O sizin için daha iyi.
O peşin haftadan haftaya topluyorum. Bunu birden alıyorum. Mesela haftadan haftaya, bu da toplu olarak geliyor.
O da sizin işinize geliyor.
Tabii canım, toplu olarak geliyor. Bir işin görüyorum, bir işine yarıyor.
Sen kışın da halı dokuyor mu?
Ben yapmıyorum halı hocam.
Tamam. İnek var herhalde.
Ben halıyı bıraktım. Ha?
İne...
Hayvanlarımız var.
Kaç tane hayvan var?
Hayvan var, yine on kadar var.
Ha, sütlerini sağıyorsun.
Sağıyoruz işte. Bizim oğlan sütçü, ona devrediyor.
Mehmet mi?
Aynen.
Ha, Mehmet Şahin, tamam.
İşte. O topluyor işte. Biz hani hayvancılık da öldürdüler hocam ya. O da evvelki gibi. Evvelden yine bir süt parası alıyorduk. Şimdi süt parası da alamıyoruz.
Peynir yapmıyor mu?
Yememizi içmemizi kendimiz temin ediyoruz. Hayvanlardan peynirimizi, tereyağımızı, yoğurdumuzu. Ama öyle para almıyoruz inci. Süt parası alınmıyor.
Ha.
Niye? Yemle bağlandı.
Evet.
Yemle bağlı olduğu için. İşte hayvanlar kendi kendine ancak bakıyorlar.
Evet.
Boğazlarına. Yapacak bir şey yok. Ne yapacak hocam?
Komşun yardıma mı geldi?
O bize yardıma gelmiş. Komşum oluyor şu an.
Emre'nin annesi. Sedat'ın hanımı.
Aynen Sedat'ın hanımı Fatma sen de konuştu biraz. <laughs>
Fatma'yı da taze fasulye taze konuşturmak lazım değil mi Fatma?
Evet hocam. Yarın toplayacağız. O bize biraz yardım
Yarın ne günlerden cuma. İyi, size kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Sağ ol. Allah razı olsun.
Şerif dayı.
Buyur hocam.
Al sen laf et bir bakalım ya.
Ya ben ne laf ediyorum hocam ya. Ama adam ne laf eder ya. Evet.
Nasıl? Ee, konuşonda para var mı?
Vallahi Allah bereket versin hocam ya. Çok bir şey kazanamasak da yine karnımızı doyuruyoruz yani.
Evet. Yine damlaya damlaya göl olur diyorsun yani.
Evet, karnımızı doyuruyoruz yine.
Evet.
Ne diyeyim, Allah'ın buna da verdiğine şükür ediyoruz hocam ya.
Şerif abi de sen taş duvar örüyordun değil mi?
Ya taş duvarda yapıyoruz hocam.
Onu bıraktın mı?
Bırakmadık da e, iş çıkarsa gidiyoruz.
İş çıkarsa gidiyorsunuz mu?
Taş duvar, duvar kaplama.
Ha, çok güzel duvar kaplama yapıyordunuz siz.
Evet, evet hocam, evet yapıyoruz.
İsa şeye e, girmiş Sarıçayır'a.
Ee, İsa o da yani şimdi bu yaz işlerinde kendi işimizin olduğu için şimdi o işlere bakamıyoruz. O işte
Hocam ben sen bir müsaade isteyen bir nane kaynat vereyim. Geleyim.
o işte o işte bir o işte
Sen kendin gayet biz bekliyorlar. Şimdi bu da e, ikinci sınıf, birinci sınıf karışık.
karışık hocam. Bunlar ele bunlar ele giriyor.
Şerif abi bu eleğe gidiyorsa.
Elekte sınıflanıyor bunlar. Dört sınıf oluyor.
Evet, birinci, ikinci, üçüncü.
Bir, iki, üç, dört. Dört sınıf oluyor bunlar hocam.
Tamam.
E bunlar hocam doğal.
Ama
Dükmen, Dükmen yaylasının suyundan oluyor hocam.
evet evet. Baksana çok çok güzel.
Ha buna ne kadar ne atasan at ama illa su.
Aynen.
İnsan hala soğuk suyu içti mi şöyle nasıl serinliyor?
Aynen.
Bu da Dükmen Dağı'nın suyunu içti mi bu da bundan böyle güzel yeşil oluyor.
Büyüyor, güzelleşiyor.
Evet hocam, bundan yeşilleniyor işte.
Aynen, aynen.
Ee, su demek hayat demek.
Aynen.
Su varsa hayat var işte bak. Ha, gördüğün gibi hocam.
Aynen, bak ne kadar güzel. Şöyle bak gösteriyorum da.
Ama su yoksa bu hayat yok.
Yok. Aynen. Keşke yağmur yağsa şu kestane de büyüse.
Vallahi işte hocam bak, bak kestaneleri görüyorum.
Evet.
Ee, bir ton kestane bekliyorduk ama ne diyeyim yani Cenab-ı Allah.
Bakalım inşallah bunun sonra yağarsa.
Ya Rabbim gayrı kendi baksın bizlere.
Aynen aynen.
Köylüye bakan yok hocam. Allah kendi baksın yani bize. Başka bakan yok başka.
Aynen. Evet. En, en güzel lafı sen söyledin.
Diyecek bir şey de yok.
Köylüye bakan yok. Allah yardımcınız olsun.
Rabbim kendi bak. Amin hocam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah amin karşına amin nasip etsin.
Herkesin işini Allah'ım rast getirsin.
Amin amin.
Buradan beni izleyen herkese selam olsun.
Aa, sen de güzel <laughs> konuştun.
E daha ne diyorsun hocam?
Sabit Efendi sana da kolay gelsin.
Bunun, bunun üstüne başka konuşacak kelime yok lan.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Aynen.
Hoş geldiniz hocam.
Sen neler ediyorsun? Babana yardım ediyorsun.
Evet hocam.
Sen de şu.
Ürünleri hasat ediyoruz.
Evet.
Ürün yüzde doksanlık organik hocam. Yani yüzde onluk bir kısmında sadece ilaç kullanıyoruz.
Ama onda e, insan, bir de onu söylüyorum da insan sağlığına zararlı değil.
O da evet hocam. E, o da on beş günden on beş güne zaten şu kısımlarını kendimiz de şu an bastırıyoruz turşuluk olarak hani. Çok fazla bir ilaçlık bir durum yok.
Evet.
Akşam üzeri cacık vesaire de de kullanıyoruz hocam.
Aynen.
yüzde doksanlık organik hocam ürünlerimiz. Yani köyde bu işi yapan yirmi üç yirmi dört kişiyiz. Şu an rekolte bizde hocam, yani bayrak bizde.
Öyle mi?
Günlük yüz otuz yüz kırk kilo birinci sınıf ürün döküyoruz hocam eleğe.
Yüz Çok güzel.
Elekçimiz de karşıda hocam, kuzenim.
Ali Özel.
Evet hocam, o işte beraber yapıyoruz. Eleme işini buradan Hanya'ya gidiyor hocam.
He.
Elenen malzemeler.
Tamam, ne kadar güzel.
Oradan İzmir Ödemiş, sonra tekrardan turşu fabrikalarına, sonra yurt dışına ihracat oluyor hocam.
Evet. İhracatlara gidiyor.
Evet hocam, ihracatlık.
Tamam bak ne güzel anlattın işte.
Evet hocam.
Bu videoyu izleyenler de bundan bilgi sahibi olacaklar.
Evet, evet hocam, evet hocam.
Ama tekrar vurgulayalım, sabit bu attığınız ilaç çok az miktarda ve
Çok az hocam. yüzde doksanı organik hocam, yani su. Sürekli su veriyoruz hocam. Başka bir şey yok.
aynen. Aynen.
Sadece şu yapraklara böyle hastalık gelmesin diye mantar ilacı atıyoruz. Dediğim gibi hocam, biraz önce söylediğim gibi. Zaten kendimizi tüketiyoruz hocam. Kendimizin yemediği hiçbirini satmıyoruz hocam.
Aynen. Aynen. Güzel anlattın. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Emeğinize sağlık.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Şuradan aşağısı bahçe. Bak domatesler var. Oradan aşağısı bahçe.
Tamam. Maşallah Şerif abi ne kadar güzel yetiştirmişsin ya.
Allah hocam işte bakıyoruz ya.
Evet, bakmasak olmaz.
Bunlara çocuk, evet bunlara çocuk gibi baktığımı bunlar da bize bakıyor.
Aynen.
Sen toprağa emek versen o da sana ekmek veriyor hocam. Sen ne yapacaksın?
Aynen aynen tabii.
Yapacak bir şey yok. Her şeye emek versen
Boş mu kovalan içi?
babalardan yeni boşalt.
Tamam.
Dur şunu göstereyim şöyle. Tamam. Bakalım abi şöyle. Maşallah. Tamam.